Herkese merhaba. Gün diyor ki, e, kritik bir gündeyiz. Bu kritikliği şöyle ele alın. E, bütün o Merkür Retrosu dönemi ve bu retro dönemlerini düşündüğümüzde en zor ya da en böyle dikkat edilmesi gün olarak diye adlandırdığımız günler e, Merkür'ün durağan olduğu dönemlerdir ve şu anda bugün, yarın Merkür o durağan dediğimiz dönemde, yani bu önünüzdeki bugün ve yarın söylediğiniz cümle, verdiğiniz bir karar, bir talep, işte başlatmaya çalıştığınız bir iş, atmaya çalıştığınız bir imza e, sonuca varamayabilir. Adı üstü durağan öyle kalabilir. Bu yüzden mümkünse bu iki günü olabildiğince e, akışta e, yapmanız gerekenleri yapıp böyle çok fazla kritik ya da riskli e, hareketlere girmeden e, ilerlemekte fayda var. Bir yandan da öyle bir nokta ki birazcık böyle şey, hani ne düşündüğünüzle ne hissettiğiniz çok e, farklı olan bir gün. Yani aldatmaya, aldatılmaya, kandırılmaya dikkat etmekte, dolandırılmaya dikkat etmekte fayda olan bir gün. Böyle çok size denilenle çıkan şeyin hani aldım, işte sipariş verdim eve geldi maketiydi falan gibi dediğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlara da dikkat, ne çok dikkat dedim ama neyse ki geçiyor, bir şey kalmadı. Bu kadar ve bye.